Sevgili öğrenciler, bu programda sosyal güvenlik hukuku kapsamındaki kısa vadeli sigorta kollarını ve işsizlik sigortasını gözden geçireceğiz. Şimdi aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Hocam, işsizlik sigortası da kısa vadeli bir sigorta kolu değil mi? Niye o ayrıca başlıkta belirtilmiş diye düşünebilirsiniz. Haklısınız da, işsizlik sigortası da kısa vadeli bir sigorta kolu. Ancak bunun nedeni var. O da şu, diğer kısa vadeli sigorta kolları olan iş kazası, meslek hastalığı, analık ve hastalık sigortası 5510 sayılı kanunla düzenlenmiştir. Oysa işsizlik sigortası ayrı bir kanunla 4447 sayılı kanunla düzenlenmiştir ve diğer sigorta kollarından epeyce sonra düzenlenmiştir. İşte bu nedenle böyle bir fark var. Şimdi kısa vadeli sigorta kollarının kısa vadeli denmesinin nedenini açıklayayım. Bu sigorta kollarından yararlanmak için çok uzun süre prim ödenmesi gerekmez. Hatta iş kazası geçiren bir işçi sabahleyin işe başlayıp akşama doğru bir kaza geçirse ve sadece bir günlük sigortalı olsa bile çalışamadığı süre için durumuna göre geçici veya sürekli iş göremezlik geliri bağlanabilir kendisine. Göreceğiz biraz sonra. Hastalık ve analık sigortasında da kısa süre 90 gün, bilemediniz 120 gün prim bildirilmiş veya ödenmiş olması yetiyor. Kısa vadeli sigorta kollarının ilki iş kazası meslek hastalığı sigortası, diğerleri de analık sigortası ve hastalık sigortası. Şimdi 5510 sayılı kanun öncesi dönemden farklı olarak bu sigorta kollarından sadece parasal yardım yapılıyor, sağlık yardımı yapılmıyor. Neden? Çünkü sağlık yardımları genel sağlık sigortası gibi ayrı ve çok kapsamlı bir sigorta kolu tarafından yerine getirilmekte. Gene çok dikkat etmemiz gereken bir diğer önemli husus da 4.1c sigortalılarına kısa vadeli sigorta kolları hükümlerinin uygulanmayacak oluşu. Genel olarak isteğe bağlı sigortalılarında kısa vadeli sigorta kollarıyla ilişkisi olmadığını belirtmeliyim. Önce iş kazası meslek hastalığı sigortasından söz edelim. Bunun için iş kazası ve meslek hastalığı kavramlarını bilmemizde yarar var. Çocuklar, şimdi kaza nedir? Kaza birdenbire meydana gelen, istenmeyen ve zarar veren bir olaydır. İşte böyle bir olay iş yerinde meydana gelirse yahut iş yerinde meydana gelmemekle beraber işle ilgili olarak, işin yürütülmesiyle bağlantılı olarak iş yeri dışında meydana gelirse iş kazasıdır. Meslek hastalığı ise Yapılan işle, icra edilen meslekle bağlantılı olan bir hastalıktır. Kısaca bir hastalığı meslek hastalığı olup olmadığını ayırt etmek açısından şöyle bir yorum yapabiliriz. Eğer meslek hastalığına yakalanan kişi o işte, o iş yerinde çalışmasaydı da başka bir sektörde çalışsaydı bu hastalığa yakalanmayacaktı. İşte kot taşlama işlerinde görülen rahatsızlıklar, kömür madenlerinde çalışanlarda akciğerde toz birikiminden ortaya çıkan hastalıklar tipik meslek hastalığı örnekleridir. Aradaki fark, iş kazası birdenbire meydana gelir ama meslek hastalığı zaman içerisinde birikim sonucu ortaya çıkar, ben geliyorum diye haber verir. Şimdi iş kazası meslek hastalığı sigortasından sigortalılara hangi yardımlar yapılıyor? Duruma göre iş göremezlik geliri veriliyor. Eğer iş göremezlik durumu geçici ise geçici iş göremezlik geliri, süreklilik arz ediyorsa sürekli iş göremezlik geliri verilir. İş kazası meslek hastalığı sonucu ölümlerde geride kalan hak sahiplerine, çoluğuna çocuğuna gelir bağlanır. Cenaze ödeneği verilir ve ölen sigortalıdan aylık bağlanan kız çocuklarının evlenmesi söz konusu olursa buna da evlilik ödeneği verilir. İş kazası meslek hastalığı tanımlarını gözden geçirdik. Şimdi bağlanabilecek, mesela sürekli iş göremezlik durumunda bağlanabilecek sürekli iş göremezlik geliri nasıl hesaplanır? Sigortalının aylık kazancının %70'i oranında bağlanır eğer sürekli tam iş göremezlik söz konusuysa. Ama diyelim ki iş göremezlik oranı ki meslekte kazanma gücünün %10'unu kaybetmiş olmak gerekir bu grupta kabul edilmek için. %50'sini kaybetmişse o zaman nasıl olur? Sigortalının aylık kazancının %70'i hesaplanır. Bunun da %50'si iş göremezlik, sürekli iş göremezlik geliri olarak bağlanır. Çünkü amaç burada iş göremezlik derecesi neyse onun telafisidir. Analık sigortası sigortalı kadının doğum nedeniyle çalışamadığı günler için söz konusudur. Ayrıca sigortalı erkeğin sigortalı olmayan eşi de analık sigortası yardımlarından yararlanır. Şimdi yapılan yardım söylediğim gibi bir sağlık yardımı değildir. Sağlık yardımları genel sağlık sigortası tarafından karşılanır. Burada parasal yardım söz konusudur. Emzirme yardımı ve geçici iş göremezlik ödeneği. Tabii geçici iş göremezlik ödeneği sadece Sigortalı kadının doğum yapması durumunda söz konusudur çalışamayacağı süre için. Ancak emzirme yardımı hem sigortalı kadın işçinin hem de sigortalı erkeğin sigortalı olmayan karısı için bakanlık tarafından belirlenen bir tarife üzerinden yapılan parasal bir yardımdır. Annenin ve bebeğin sağlıklı beslenmesini temin etmek açısından tabii çocuğun sağ olarak doğması kaydıyla. Hastalık sigortasından sağlanan yardımlardan söz edecek olursak 4.1a ve 4.1b sigortalılarının meslek hastalığı dışında kalan ve iş göremezliklerine neden olan bedensel ve ruhsal rahatsızlıklar hastalık hali olarak kabul edilir. Hastalık sigortasından yapılan yardım, sigortalıya hastalığı nedeniyle çalışamadığı süre için geçici iş göremezlik ödeneği verilmesidir. Geçici iş göremezlik ödeneğinin verilmesi eğer iş kazası meslek hastalığı sonucunda oluyorsa herhangi bir prim ödeme şartı yoktur. Ancak hastalık sigortasından veya analık sigortasından geçici iş göremezlik ödeneği verilecekse bu hastalık durumunun ortaya çıkmasından önceki bir yıl içerisinde 90 gün kısa vadeli sigorta kolları için prim ödenmiş veya bildirilmiş olması gerekir. Tabii hemen şunu belirteyim. 4.1b sigortalısı söz konusuysa primin ödenmiş olması şartı var. Çünkü primin ödenmesinden 4.1b sigortalısı kendisi sorumlu. Oysa 4.1a sigortalısının primlerinin ödenmesi sorumluluğu kime ait? İşverene ait. İşveren ödememiş olabilir ama bu sigortalının kusuru olmadığı için ödenmemiş olması önemli değil, bildirilmiş olması yeterli. Bu arada tabii ki şunu tekrar vurgulamamda fayda var. 4.1c sigortalılarını, yani devlet memurları ve diğer kamu görevlilerinin kısa vadeli sigorta kollarından geçici iş göremezlik ödeneği almaları söz konusu değil. Şimdi işsizlik sigortasından son olarak söz edelim. Daha önce de belirttiğim gibi işsizlik sigortası da kısa vadeli bir sigorta dalı, zorunlu bir sigorta dalı. Ancak 5510 sayılı kanun kapsamında değil, 4447 sayılı kanun kapsamında düzenlenen bir sigorta dalı. İşsizlik sigortasından yapılan yardımların en başta geleni işsizlik ödeneği verilmesi.
Bunun dışında işsiz oldukları dönemde becerilerini geliştirmek ve dolayısıyla yeni bir iş bulabilmelerinde kolaylık sağlamak, onlara avantaj sağlamak amacıyla meslek geliştirme, edindirme ve yetiştirme eğitimleri vardır Türkiye İş Kurumu tarafından. Bunlardan yararlanabilirler. Ayrıca işsizlik tabii ki son derece önemli bir sosyal sorun ve çoğu kez işsiz kalmada işçilerin bir kusuru söz konusu değil. İşte kendilerine işsizlik ödeneği verilen süre boyunca genel sağlık sigortası primleri de Türkiye İş Kurumu tarafından ödenecektir. Çünkü işsizlik ödeneği alabilen bir sigortalının işsiz kalması kendi kusurundan kaynaklanmaz. Zaten işsizlik ödeneği verilebilmesi için iş sözleşmesinin sona ermesinde işçinin herhangi bir kusurunun olmaması gerekir.